Saçı dökülenlere sevindirici haber Türk doktorlarından geldi. İki yıllık çalışma sonrası bulunan organik saç ekim tekniğiyle kellik tarihe karışıyor.
Saç ekimi ile ilgili iki tane önemli nokta var. Bir tanesi e, ekilecek saç, ikincisi de ekilecek alan.
Kellik ve saç dökülmesi erkeklerin korkulu rüyası olmaktan çıkıyor. Türk doktorların geliştirdiği organik saç ekim tekniğiyle hem dökülme önleniyor hem de ekilen saçlar kısa sürede güçleniyor.
Bizim teorimize göre de eğer tarla iyi değilse ektiğiniz ürün ne kadar kaliteli olursa olsun yaşaması, yeşermesi imkansız.
Peki organik saç ekimi nasıl uygulanıyor?
Kendisinden bir miktar yağ dokusu alacağız. Onu hücreden zenginleştirilmiş yağ haline getireceğiz ve bu bölgeye enjekte edeceğiz. Yani saç kaybının olduğu yere enjekte edeceğiz.
Yeni yöntemle dökülmüş ama henüz ölmemiş olan saç hücreleri yeniden canlandırılıyor.
İncecik jelatin gibi olmuş olan derinin normal deri haline gelmesini sağlayacak birincisi. İkincisi buradaki alanın sağlıklı bir deri haline gelmesini sağlayacak. Üçüncüsü şu anda burada var olan saçların kuvvetlenmesini ve canlanmasını ve korunmasını sağlayacak.
Yeni yöntem sadece erkekler değil, özellikle dökülme sorunu yaşayan kadınlar için umut oldu. Bu yöntemle kadınlarda ekime gerek kalmadan yeni saçlar çıkarılabiliyor.
Bu yöntemi kadınlarda saç ekimi yapmadan sadece dökülen alana bu söylediğimiz, hazırladığımız sıvıyı enjekte ederek saç dökülmesinin durduracağını düşünerek tarif ediyoruz.
Gübreleme tekniğiyle ekilen saçların neredeyse tamamı tutuyor.
Gübreleme ile orada var olan kendi ürünlerin kaliteli bir şekilde yeşermesini sağlıyor sadece.
Yaklaşık altı saat süren operasyon sonrası iyileşme süresi diğer metotlara göre daha kısa.
Dördüncü aydan itibaren çıkmaya başlıyor. altı sekizinci ayda da normal hasta, hasta kendi saçlarına kavuşmuş oluyor. Bak burada görüyor musunuz?